Herkese bir kez daha merhabalar değerli izleyenler. on numara T V, on on T V ve aynı zamanda Osmanlı Külliyesi ortak yayınıyla karşınızdayız. Eminönü Meydanı'ndayız ve bugün yine önemli detayları paylaşacağız. Ben Serkan Aksarı, herkese hayırlı bir hafta sonu dileyelim öncelikle. Yine gündem yoğun, yine gündem adeta çalkalanıyor ki şöyle e, en son C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in açıklamaları yine gündeme damgasını vurdu ki başörtülülere vampir açıklaması yaptı değerli izleyenler. Biliyorsunuz gündemde e, en çok konuşulan konular arasında şöyle ki bir e, televizyon yayında, özel bir televizyon yayınında C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel e, Merve Kavakçı'nın kızı Fatıma Gülham üzerinden başörtülülere vampir açıklaması, başörtülüler vampir açıklaması yaptı. Bizler de bu soruyu vatandaşa soralım istiyoruz efendim. Bakalım vatandaşlar C H P'nin bu başörtü, e, İYİ Parti'nin bu başörtü düşmanlığını nasıl yorumluyorlar dedik ve şu anda kameraman arkadaşımdan da rica edeyim. Eminönü Meydanı'ndan hem bir görüntü paylaşalım hem de izleyicilerimiz yine e, buradaki, daha doğrusu vatandaşa mikrofon tutmaya da devam edelim değerli izleyenler. Bakalım kimler bu konuyu nasıl yorumlayacaklar? Özellikle başörtülülere yaptığı hakaretle, yer yer çıkışlarıyla biz biliyoruz zaten Özgür Özel'i. Peki vatandaş ne diyecek bu açıklamaya, vampir açıklamasına beraber bir göz atmaya çalışacağız. Peki şöyle bir ilerleyelim. Kameraman arkadaşımdan rica edeyim. Evet, bir bakalım vatandaşlar nasıl yorumluyorlar ve e, neler söyleyecekler, hangi düşüncelerimizi. Evet, özellikle Özgür Özel'in açıklamaları ile ilgili düşünceleri ne olacak acaba? Evet. Şöyle bir bakalım. Efendim merhabalar. Canlı yayındayız şu anda. Efendim. Peki. Çok teşekkürler. Bir bakalım efendim şöyle. Vatandaş ne diyor acaba? Düşünceler, duygular nasıl? Beyefendi merhabalar. Canlı yayındayız efendim şu anda. Çok teşekkürler efendim. Sağ olun. Hanımefendi merhabalar. Bir sorumuz olacaktı. Efendim merhabalar. Canlı yayındayız şu anda. Peki. Teşekkür ediyoruz. Devam edelim efendim. Şöyle içeri doğru bir girelim. Efendim merhabalar. Canlı yayındayız şu anda. Bir soru yöneltecektim. Peki. Hanımefendi merhabalar. Canlı yayındayız efendim şu anda. Bir soru yöneltecektim. Peki. Evet. Efendim merhabalar. Şu anda canlı yayındayız. Bir soru yöneltecektim. Peki, teşekkür ediyorum. Türkçe bilmiyorum diyor. Evet, devam edelim efendim. Vatandaşlara mikrofon tutmayı sürdüreceğiz. Şöyle ki bakalım halk ne diyor, vatandaş ne diyor diye bakalım. Beyefendi merhabalar. Bir soru yöneltecektim efendim. Canlı yayındayız şu anda.
Buyur abi merhaba, gel gel.
Sorumuz, sorumuz şu. Şimdi Özgür Özel, C H P Grup Başkan Vekili bir açıklamada bulundu. Dedi ki başörtüler vampirdir açıklaması yaptı. Özellikle Merve Kavakçı'nın kızı üzerine. Ne diyorsunuz efendim?
Yanlış konuşmuş abi.
Peki neden bu açıklamayı yapmış olabilir?
Bilmiyorum abi. Ya ben fazla böyle şeylere girmek istemem ama yanlıştır.
Neden efendim?
Yapmam yani, ben öyle muhabbetleri sevmem. Siyaset de falan sevmem.
Peki başörtülülere vampir demek doğru mu?
Yanlış tabii ki de. Öyle bir şey yok.
Peki neden bu hakareti yapıyor?
Allah'ından bulsun.
Peki, teşekkürler efendim, sağ olun. Vatandaşın görüşü, halkın görüşü.
Evet.
Efendim şu anda canlı yayındayız.
Evet.
C H P'li Özgür Özel bir açıklamada bulundu. Dedi ki başörtülüler vampirdir. Özellikle bu Merve Kavakçı'nın kızı üzerinden bir açıklama yaptı. Ne diyorsunuz efendim?
Ben siyaset konuşmak istemiyorum.
Neden efendim?
Çünkü e, ülkede siyaset zaten e, evet.
Peki başörtülü bir kıza, daha doğrusu başörtülülere vampirdir ifadesi de, e, ifadesini kullanmak.
Yanlış. Yanlış bir şey tabii ki söylenmemesi lazım. Herkes sonuçta özgür iradesi. Ne e, zaten özellikle kadınlar cinsiyeti üzerinden e, türbanlı, türbansız, açık, kapalı hiç hoş şeyler değil. Herkes bir birey. Sizde de hücre var, bende de hücre var. Ben beslenme uzmanıyım. Hepimiz e, hücrelerden oluşuyoruz. Hiç böyle ayrımlara gerek yok. Erkekler üzerinden de yapılmasına gerek yok. Kadınlar üzerinden de yapılmasına gerek yok. Öyle bir söylem de yap- yapıldıysa hiç yakış olmamış.
Cumhuriyet düşmanı diyor bunlar. Başörtülülere Cumhuriyet düşmanı ifadesini.
Kendi fikri, bir şey söyleyemem.
Peki yani e, yani C H P'de üst düzey makamda olan bir şahsın yani toplumu rencide edici, başörtülüleri rencide edici bir açıklama yapması, yani siz bu durumu nasıl yorumlarsınız bir vatandaş olarak?
Yani rahatsız edici tabii ki de. Böyle bir ayrım olmaması lazım. İnsanlar bu şekilde kutuplaştırılıyor, ötekileştiriliyor. Ondan sonra işte işte türbanlı, türbansız, cumhuriyet düşmanı, şucu bucu şeklinde ayrımlar oluyor. Hiç gerek yok böyle şeylere. Yanlış bir yorum olmuş bence.
Peki şu anda canlı yayındayız. Evet. Buradan Özgür Özel'e seslenmek isterseniz bu konuyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Bence açıklamalarını tekrar bir düşünsün. Öyle söylemek isterim.
Yani bir özür gerekir mi?
Özür dilemesi gerekiyor tabii ki.
Gerekir değil mi?
Tabii, tabii ki.
Peki. Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun.
Rica ederim. İyi günler, iyi yayınlar.
Çok sağ olun. Evet, devam edelim. Şimdi tabii canlı yayında seslenmeyi sürdürüyoruz değerli izleyenler. Bir bakalım. Şimdi başörtülü e, kardeşlerimize mikrofon tutalım istiyorum. Yani e, efendim merhabalar, canlı yayındayız şu anda. Bir, bir soru yöneltecektim çok kısa. Peki, teşekkür ediyorum. Devam edelim. Evet, bakalım şöyle Eminönü Meydanı da bugün hareketli değerli izleyenler. Bir bakalım şöyle. Teyzeciğim merhaba. Canlı yayındayız şu anda. Sorumuz şu. C H P'li Özgür Özel dedi ki başörtülüler vampirdir. Bir başörtülü olarak ne diyorsun bu görüşe?
Yorumsuzum, ne diyeyim, başörtü niye vampir olsun? Müslümanlığın, Müslümanlığın şeyi, herkes özgür, isteyen bağlar, bağlayana da saygı duymak zorundalar.
Kan emici diyor onlar. Peki niye saygı duymuyorlar sizce?
Onların şeyi Müslümanlıkla, Müslümanlığın simgesi değil midir başörtü?
Evet.
Bana göre öyledir.
Peki. Çok teşekkür ediyorum ablacığım.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, vatandaşların görüşlerini yansıtmaya devam ediyor. Efendim şu anda canlı yayındayız. Sorumuz şu. Özgür Özel başörtülülere dedi ki vampirdir dedi. Siz ne diyorsunuz bu açıklamaya?
Hiçbir şey. Kendisine bırakıyorum onu.
Öyle mi efendim?
Evet.
Siz ne diyorsunuz efendim?
Ne anlamadım?
Başörtülülere C H P'li Özgür Özel vampirdir diyor.
Önce kendisine baksın bence. Ben gayet güzelim şu an.
Evet, peki.
Biz de tam şekilde başörtüsü olmayanlara o şekilde bakıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Hayır, aynı. Ben öyle düşünmüyorum ama herkes güzel bence. Açık ya da kapalı. Bence kendisine baksın. Teşekkürler.
Evet efendim, siz ne diyorsunuz? Canlı yayındayız şu anda.
E olsun. Heh.
C H P'li
Şey, e, ayıp ayıp utansın, milletvekili olmuş, bir de demokrasiden şundan bundan bahsediyor. Ayıp ayıp.
Grup Başkan Vekili mi C H P'nin?
Cahil olsa kim olur? Biliyorum biliyorum. Herkese çamur atan bir tip değil mi?
Evet.
Hep hürriyeti savunuyor pekala, giyme miyme niye o kadar şey yapıyor? Kötülüyor. İstediği gibi herkes giyer, yer ya. Onda bir şey var mı yani?
Merve Kavakçı'nın kızı üzerinden başörtülülere kan emiciler diyor.
He. Esas kan emici Drakula'nın kendisi bence o, benim fikrime göre.
Evet.
Benim fikrime göre o.
Nasıl yorumluyorsunuz? Yani baktığınızda düşünebiliyor musunuz?
Ya Afrika'daki çırılçıplak bir şey ne derler?
C H P'de
Yani çıplak olunca çok mu modern oluyor, çok mu bilgili oluyor? Afrika'daki yerler veyahut da başka bir yerde ilkel, ilkel şey.
sizce C H P'ye göre öyle mi?
Nasıl?
Sizce C H P'ye göre çok çıplak olunca?
Ya onların kafaları çalışmıyor. Hiçbir konuda çalışmıyor. Ben hep seyrediyorum. Açık oturumlarda seyrediyorum. Öteki milletvekilleriyle, o şeylerle, ne derler, yaza, e, gazetecilerle. C H P'lilerin hiç kafaları vallahi billahi çalışmıyor. Biz eski C H P'liler, babam eski şey İnönü hayranıydı, Ecevit hayranıydı.
Hı hı.
Ben de o tutuyor diye ben de tutuyordum o zaman. Çocuğum tabii.
Hı hı.
Hani genellikle öyle olur. Anne baba nereye tutarsa o da tutar.
Hı hı.
Ama nasıl tutmuş ben hayret ediyorum babama. Şerefsizim yani, doğru söylüyorum. Ondan sonra Karaoğlan hayranıydı. Ben de öyleydim.
Hı hı.
Ama Ecevit yine dürüst bir insandı. Bunlar öyle değil. Bunlar e, kendi e, şeyine göre, fikrine göre veyahut da kendi şeyine, çıkarına göre konuşmalar, böyle gerçek dürüst konuşamıyorlar. Yani objektif olamıyorlar.
Hı hı.
Anlatıl, anlatabildim mi? Yani bu çağda her şey biliniyor artık. İyi de kötü de. Sıradan sokaktaki bir insan bile artık bir bilgi sahibi, anlıyor her şeyi. Yani böyle yapıp da kendilerine ondan sonra şey yapmasınlar. Kötü duruma düşürmesinler. Kendileri çağ dışı gibi oluyorlar. Modernliğe yatıyorlar ama hani bu devirde yani ne bileyim ben bir insan
Şimdi bir de şöyle bir durum yok mu efendim? Bilmiyorum nasıl gözlemliyorsunuz? Siz geçmişte de çocukluğunuzda da işte e, az önce tahlilde bulundunuz. Şunu söyleyeceğim bir de. Şimdi başörtülülere e, yani vampir deyip de sonra seçim döneminde de başörtülülerden oy almak için her türlü çabayı da gösteriyorlar.
ha ha ya işte diyorum iki yüzlü bunlara, anlatabildim mi?
Bu ne olacak?
Şimdi bu zamanda bir böyle okumuş bir yani bürokrat veyahut da ne bileyim hani ne demek istediğimi belki anlıyorsunuz. Bir insan çıkıp da ya bu başörtüsü kan mı emiyor yani, böyle saçma sapan bir şey olabilir mi ya? Onun içinde ne insanlar var, ne iyi insanlar başörtülü, ne dürüst insanlar var, ne bilgili insanlar var, hayatı çözümlü insanlar var. Bu adam Yani böylesi insanları öylesi bir yerlere nasıl getiriyorlar ya? Ben hayret ediyorum ya. Yani bir de devlet devleti devleti yönetecek bir de bunlar.
Vallahi biz de hayret ediyoruz.
Bunlar ya bunlar ortalığı kana bular ya.
Peki bu şekilde bu böyle insanları ayrıştırarak sizce devlet yönetilebilir mi efendim? Halkı ayrıştırarak, ötekileştirerek sen şucusun, sen böylesin, sen vampirsin, sen kan emicisin diyerek.
Ya hiç hiç ya ne demek yani, ne derler, onun kapalı diye yani o başörtüsü bir şey mi yapmış yani, diyelim ki tamam hak verelim. Veyahut kapalı bir insan her yerde bir yolsuzluk veyahut da kötülük yapmış. Ya bunlar saçma sapan yani cevaplandırabilecek bir şey de değil yani.
Peki.
Saçma sapan şeyler ya.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Efendim on on T V, on numara T V ve Osmanlı Külliyesi kanalı canlı yayındayız. Devam ediyoruz. Vatandaşa mikrofon tutmaya devam ediyoruz. Beyefendi merhabalar. Arap. Arabik. Peki çok teşekkürler. Arap olduğunu söylüyor e, beyefendi. Bir bakalım. Beyefendi merhabalar. Evet şöyle bir bakalım. Vatandaşa mikrofon tutmayı sürdürüyoruz. Bakalım. Evet. Efendim merhabalar. Canlı yayındayız şu anda. Sorumuz şu. C H P'li Özgür Özel'in açıklamaları. Peki. Teşekkürler efendim. Sağ olun. Evet. Devam edelim hanımefendi. Evet gel abi. Şöyle bakalım. Hanımefendi merhabalar. Canlı yayındayız. Peki teşekkürler. Devam edelim. Şimdi başörtülü kardeşlerimize mikrofon tutalım. Burada bir hanımefendi var. Hemen maskeler kapatılıyor tabii bir taraftan. Efendim merhabalar. Canlı yayındayız şu anda. Sorumuz şu. Peki teşekkürler. Evet konuşmak istemeyen vatandaşlar da oluyor. Şurada bir beyefendi var. Efendim merhabalar. Canlı yayındayız şu anda. Peki ben teşekkür ettim efendim. Sağ olun. Evet genel olarak bakıyoruz şöyle vatandaşlara mikrofon tutmaya devam ediyoruz. Bakalım. Evet özellikle Özgür Özel'in açıklamaları gündemdeki yerini korumaya devam ediyor. Şöyle ki özel bir televizyon yayınında ne dedi? Başörtülülere vampirdir açıklaması, vampirler açıklaması yaptı. Ee, Fatma Gülham e, hanımefendi üzerinden biliyorsunuz Merve Kavakçı'nın kızı kendisi. En son NATO e, Liderler Zirvesi'nde. Hanımefendi merhabalar efendim. Şu anda canlı yayındayız. Peki teşekkür ediyorum. Evet bakalım şöyle. Şöyle ileri doğru bir ilerleyelim. Bakalım kimler var? Kimler ne söyleyecek efendim? Hangi görüşler, hangi düşünceler? Evet Eminönü'nden tabii güzel görüntüler de paylaşıyoruz bu arada sizlerle sayın seyirciler. Vatandaşlara mikrofon tutmayı da sürdürüyoruz. Özgür Özel'in vampir başörtülülere yaptığı hakareti konuşuyoruz efendim. Evet. Beyefendi canlı yayındayız şu anda. Sorumuz şu. Diyoruz ki C H P'li Özgür Özel başörtülülere vampirdir dedi. Ne diyorsunuz efendim? Başörtülülere vampirdir dedi.
Ne vampiri ya?
Kan emicidirler onlar dedi. Kan emicidirler.
Efendim?
Kan emicidirler onlar dedi.
Kim dedi bunu?
Özgür Özel, C H P'li Özgür Özel.
Başörtü kadınlara.
Evet.
Allah onlar demek ki onlar fazla şey değil yani, bilgili değil yani onlar.
Ne diyorsunuz efendim?
Bilgisiz veya provoke edi- ediyor.
Peki.
Provoke ediyor.
Peki. Sağ olun efendim. Teşekkürler. Devam edelim. Ee, vatandaşa mikrofon tutuyoruz. Beyefendi şu anda canlı yayındayız efendim. Sorumuz şu. Çok kısa bir... Ben, ben teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun. Devam edelim efendim. Vatandaşa mikrofon tutma. Efendim merhabalar. Canlı yayındayız şu anda. C H P'li Özgür Özel dedi ki başörtülüler vampirdir. Ne diyorsunuz?
Öyle bir düşünce var mı Allah aşkına? Şurada bütün insanlara bakın. Hepsi açık, kapalı, hiçbir farkı yok. İnsanların insanlarından vampir diye bir şey var mı? Hani onu söyleyen insan ilk önce kendi ailesine, töresine, sülalesine ve geçmişine bakarak konuşması lazım. Çünkü ben neysem benim başıma ne gelirse benim evlatlarımın başıma da ben gelir. Hani ilk önce insan kişi kendinden bilir işi derler ya. Bence o, o insan aynı şekilde o tavırla, o düşünceyle ilerlemesi lazım. Zaten C H P'nin yürüyeceğine hiç umudum yok. Başımızda bir AK Parti var, Allah ondan razı olsun. Benim başka bir sözüm yok. Zaten öyle insanlara da söylenecek söz olmaz.
Peki başı açık biri olarak e, özellikle bu açıklama, yani başörtülülere böyle hakarette bulunmak, yani bir başı açık, başı açık olan biri olarak sizi rahatsız etmiyor mu?
Tabii ki rahatsız ediyor. Benim ailem de kapalı.
Hı hı.
Ben açığım. Bu benim özgür tercihim.
Tabii ki. Hı hı. Saygı duymak lazım herkese.
Yani şurada tabii ki şurada bir çok açık giyinen bir bayan da olsa benim bacımdır. Çok kapalı giyen bir bayan da olsa bu benim bacımdır. Ki keza günümüzdeki erkeklerin de öyle olmasıdır.
Hı hı.
Yani bu düşünceyle ilerlersek zaten dünya öyle sözlerden arınacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Benim başka bir diyecek bir şeyim yok.
Peki niye ayrımcılık yapıyorlar sizce? Ocu, bucu, şucu diye.
Şimdi eskiden sağcılar solcular dönemi varmış.
Hı.
Belki bundan kaynaklı olabilir. Eskiden C H P e, tip kuyruklarına girdirilmiş insanlar. Şu an AK Parti'nin yaptığı o kadar yenilikler var ki insanlar arıyor, yemeğini evine çağırıyor. Şöyle bir düşünelim. Eskiden o kadar kötüyken yine senin ailen, sülalen kapalıyken tabii bazı ortamlara, okuldur vesaire başörtüsüz giremiyorduk ama AK Parti kaldırdı.
Hı hı.
Doğru mu?
Hı hı.
Yani o kadar ne bileyim, belki insanların nefsi yüzündendir. Belki insanların kendi özgür düşüncesi, iradesidir. Bizim herkese saygımız var.
Hı hı.
Müslüman bir topluluğuz. Bu Müslümanlığı kimse bozamayacak.
Hı hı.
Şu an bir savaş var. Irak'ta vesaire. Hristiyanlar nasıl Müslümanları yok ediyorsa biz, biz buna engel olacağız.
Hı hı.
Biz bunun olmasını istemeyeceğiz.
Hı hı.
Tabii o insan da Müslümansa eğer Öyle bir düşünceyi kafasından silsin derim.
Hı hı, peki. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Peki son olarak şunu da soralım. Şimdi şu anda canlı yayındayız.
Tabii.
Ee, yüzlerce kimse bizi dinliyor, bizi izliyor. Özgür Özel'e bu açıklamayı yapan Özgür Özel'e ne dersiniz efendim? Bir birey olarak, bir vatandaş olarak.
İlk önce Özgür Özel kendisine baksın. Kendi hayatına, yaşantısına baksın. Ondan sonra millete laf yapmaya başlasın. Çünkü bu hayatta her şey geçici. Başörtünü bilene toprağa götüremeyeceksin. Günahın da vebalin de her şeyin kendine.
Peki.
Başka hiçbir şeye söylemek düşmez bize bir Müslüman olarak.
Peki. Çok teşekkürler efendim. Sağ olun. İyi günler diliyorum.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenler, yavaş yavaş e, şöyle bir bakalım alanda ne var ne yok diye hızlı bir şekilde kimler var kimler yok, vatandaşların düşünceleri, görüşleri. Efendim merhabalar. Canlı yayındayız şu anda. on on T V Osmanlı Külliyesi kanalımızda şu anda binlerce takipçimiz sizi izliyor. Özgür Özel'in açıklamaları var. En son dedi ki başörtülüler vampirdir dedi.
Ben e, siyasetçilik yapmak istemiyorum ama ben bir şey söylemek istemiyorum. Sadece herkes özgür olsun yeterli.
Peki Özgür Özel özgürlük e, adına bu ifadeleri kullanıyor. Yani ötekileştiriyor.
Bilemiyorum onu, onu bilemiyorum yani.
Ne, nasıl yorumluyorsun?
Ben bir şey diyemiyorum.
Sizce peki başörtülülere böyle hakaret etmek doğru mu?
E, değil. Yani bilemiyorum.
Peki. Teşekkürler efendim. Sağ olun. Evet, devam edelim efendim. Canlı yayındayız. Şimdi bakalım efendim, merhabalar. Şu anda canlı yayındayız. Şu anda canlı yayındayız. Sorumuz şu. Sorumuz şu. Peki. Evet. Devam ediyoruz efendim. Evet. Kimler var? Efendim merhabalar. Canlı yayındayız. Bir sorumuz olacak. Çok kısa. Peki. Teşekkürler. Devam edelim efendim. Canlı yayında seslenmeyi sürdürüyoruz. Evet. Hanımefendi merhabalar. Şu anda canlı yayındayız efendim. Bir sorumuz olacak. Peki. Teşekkürler. Şimdi bu tarafa dönüyoruz. Bakıyoruz hemen hızlıca kimler var kimler yok diye. Beyefendi merhabalar. Şu anda canlı yayındayız efendim. Hoş geldiniz Eminönü'ne. Sorumuz şu. Özgür Özel başörtülere vampirdir dedi. Ne diyorsunuz?
Saçmalamış diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Sizce C H P'de yani bu böyle bir açıklama yapması çok saçma mı? Nasıl?
Çok saçma tabii canım. Biz Türk vatandaşı olarak İslam ülkesinde yaşadığımıza göre yani başörtülü bacağımız başörtü açık özgürlüktür yani herkes. Ama genellikle başörtü olmak daha iyisi.
Peki neden başörtüleri ötekileştiriyor?
Onun düşüncesi öyle. Araştırmak lazım soyunun sosunu.
Ama o zamanı da başörtülerden o istiyor.
Evet. O nasıl oluyor o zaman? İki yüzlülük yapıyor. Ben iki yüzlü diyeyim ben ona. Ya çıkar için hem çıkar için hem kararlı hem yani o istiyor. Nasıl oluyor ben de anlamıyorum ama.
Evet.
Peki, çok teşekkürler. Şimdi Özgür Özel de bizi izliyordur. İzlediğini en azından düşünüyor ya da izleyecektir. Burada ne, nasıl seslenirsiniz acaba ona? Yani ne dersiniz? Hangi açıklama yaparsınız?
Şu an telefon geldi ama konuşamıyorum.
Peki. Peki, teşekkürler efendim. Evet, devam edelim değerli izleyenler. Yavaş yavaş yayını noktalayacağız. Aslında genel olarak her şey çok net ve ortada. Bu açıklamalara millet oldukça rahatsız olmuş gördüğümüz kadarıyla. Bakalım şöyle birkaç izleyicimize daha mikrofon tutacağız. Bakalım kimler ne diyor. Efendim merhabalar, canlı yayındayız şu anda. Peki. Hızlı bir şekilde yayını yavaş yavaş noktalayacağız. Bir iki vatandaşa daha mikrofon tutma niyetindeyiz. Evet, burada genç arkadaşlarımız, arkadaşlar şu anda canlı yayındayız. Önce size soracağım. Bir başörtülü olarak C H P'li grup başkan vekili dedi ki başörtüler vampirdir dedi.
Allah onu kahretsin ne diyeyim. Gerçekten özellikle bu gençlik e, değerini bence bilmiyor. Şu an kapalıların yaşayabileceği en iyi dönemdeyiz. Yani bilmiyorum, bence AK Parti dönemi olabildiğinin en iyisi.
Hı hı.
Yani iki bin on üçte eğer seçim olursa ben de verebiliyorum. Bakalım, Z kuşağı dedikleri bir kuşak var biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla A K P'nin çok kazanma olasılığı yüksek değil ama bakalım inşallah.
Hı hı. Neden öyle düşünüyorsunuz? Bir başörtülü olarak.
Yani bir başörtülü olarak değil aslında ama yani sosyal medyada gördüğüm Z kuşağı vermeyecek gibi gözüküyor.
Hı hı. Ama tüm özgürlükler onların ayağının, ayağına serilmiş durumda.
Aynı şekilde düşünüyorum ben.
Hı hı.
Yani bence dediğim gibi şu an en iyi zamanlarımızı yaşıyoruz. Bu koronada çok şeyler çıktı ama yine de bence ülkemiz iyi idare etti korona döneminde.
Hı hı.
Bir ekonomi çok iyi değil ama
Her yerde ekonomi değil. Sadece Türkiye'de değil.
yani o da düzelebilecek bir şey. Daha güçlü yerler yani.
Peki Öz, evet, Özgür Özel'in bu başörtülerle ilgili açıklamasına ne diyorsunuz? Biliyorsunuz e, Merve Kavakçı'nın kızı üzerinden bu açıklama.
Yorumsuz. <laughs> Yani bir şey demek istemiyorum.
Peki, çok teşekkürler. Evet değerli izleyenler, on on T V, on numara T V Osmanlı Külliyesi ortak yayınında karşınızda olduk efendim. Neyi sorduk? Özellikle C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in başörtülülere vampir açıklaması yapmasını vatandaşa sorduk. Millet ne diyor dedik ve cevapları da işte şimdi izleyeceğiniz videoda tekrar izleyebilirsiniz. Tekrar şöyle bir bakabilirsiniz. Özellikle abone olmanızı kana-, kanalımıza, her iki kanalımıza abone olmanızı ve yorum yapmanızı ve bildirimleri de mutlaka ama mutlaka, e, açmanızı özellikle istirham ediyoruz efendim. Desteğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hepinize Eminönü'nden sevgiler, selamlar. Allah'a emanet olun diyoruz. Hoşça kalın efendim.